Merhaba, ben Tansu. Yves Rocher Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle evde bulunduğum zamanlarda hangi ojeleri sürdüm, el ve tırnak bakımı için neler yaptım bunları paylaşacağım. Aslında bu karantina sürecinde birazcık moralimi düzeltmek, biraz da kendimi iyi hissetmek için genellikle hep renklere başvurdum. Ben normalde oje olarak ya böyle ten renkleri ya da kırmızı bordo tercih eden bir insandım. Evde oturduğumuz zamanlarda hani böyle çok fazla dışarı çıkmadığımız için daha önce hiç denemediğim renkleri de denedim. Benim için bir değişiklik oldu, yeni bir deneyim oldu. O yüzden şimdi size birazcık evdeyken hangi renkleri denedim, neler yaptım onları biraz göstereceğim. Hem de ben normalde manikür için hep kuaföre giderdim. Bu evde oturduğumuz süreçte aslında kendi kendime de bir sürü şeyi yapabildiğimi fark ettim. Hem de sizinle bunları paylaşmak istedim. Belki siz de evinizde otururken böyle kullanabileceğiniz pratik öneriler bulabilirsiniz bu videomuzda. Hadi gelin başlayalım. Şimdi ben yine her zamanki gibi ten rengi bir oje sürdüm. Ben tırnaklarımı genellikle çok uzun kullanmayı tercih etmiyorum. Aslında beğeniyorum böyle uzun uzun tırnaklara güzel kırmızı ojeler sürdükleri zaman ama ben biraz böyle toprakla oynamayı da sevdiğim için çiçek falan ekerken çok da rahat edemiyorum uzun tırnaklarla. O yüzden genellikle böyle kısa ve küt kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi yine bugün tırnaklarımda yeni çıkan Go Green ojelerimizden 5 pembe rengi vardı. Şimdi onu çıkarıp yerine yeni güzel renkler sürelim. Oje çıkarıcı olarak ben süngerli oje çıkarıcıyı tercih ediyorum. Çünkü böyle içerisinde bir sünger var. Parmağınızı sokuyorsunuz. Birkaç hareket yaptığınızda kolayca elinizdeki ojeden kurtulmuş oluyorsunuz. Şöyle göstereyim. İçerisinde bu ürünün badem yağı var ve aseton içermiyor. Aseton içermediği için de tırnak diplerinizi çok fazla kurutmuyor. Şöyle hemen kolayca iki hareket yaptığınızda ojenizin hepsi çıkmış oluyor. Ojelerimi çıkardıktan sonra tırnaklarımı birazcık kütleştirmek adına cam törpümüze törpülüyorum. Hem böyle hepsi aynı boyda olsun hem de bir yere takılıp kırılmasınlar diye. Şimdi bugün hangi rengi sürsem aslında çok karar veremedim. Size söylediğim gibi benim genelde tercih ettiğim renkler böyle koyu kırmızılar, mürdüm rengi ya da böyle açık pembe, açık ten rengi gibi renkler. Genellikle ben bu renklerin insanıyım. Ama şu mavi de mesela son zamanlarda oldukça ilgimi çekiyor. Bugün sizlerle isterseniz her birini görebilmek adına böyle birazcık renkli bir oje sürelim. Bu arada Go Green ojeleri sürmeye başlamadan önce birazcık da özelliklerinden bahsedeyim size. Bu Go Green'ler niye diğer ojelerden çok daha farklı?
Öncelikle Go Green ojelerin içerisinde doğal bazlı içeriklerden oluşan çözücüler bulunuyor. Normalde bildiğiniz üzere ojeler çok kimyasal ürünler. Çözücü olarak da genellikle piyasadaki ojelerin içerisinde petrol türevlerinden elde edilen çözücüler kullanıyor. Go Green ojenin farkı ise içerisindeki çözücülerin pancar kökü ve şeker kamışından elde ediliyor olması. Yani gerçekten piyasadaki diğer ojelerden çözücü anlamında çok daha farklı ve çok daha doğal içeriğe sahip. Aynı zamanda içerisinde bambu lifleri ve Hindistan cevizi yağı var. Bu da hem tırnaklarınızı besliyor hem de ojenizin kalıcılığını arttırıyor. Hadi gelin başlayalım. 25 numara bordoyla. Tek katta bile oldukça yoğun bir renklendirme sağlıyor. Şimdi hadi şu rengi deneyelim. Oldukça kullanışlı bir fırçası var. Tek seferde neredeyse tüm tırnağımı kaplıyor. Şimdi mürdüm rengini süreyim. Sağ ile oje sürmek sağlak biri için gerçekten çok zor. Şimdi de şu gri maviyi deneyeyim. Aynı zamanda Go Green ojelerin en büyük özelliklerinden biri de formüllerinde formaldehit, toluen, kafur ve ftalat gibi kimyasalların bulunmuyor olması. Bu kimyasallara karşı vücudumuzun farklı reaksiyonları olabiliyor. İçeriklerini ve neler olduğunu okuyabilirsiniz ama genel olarak size şunu önerebilirim ki mutlaka oje gibi bir şey alırken içeriklerine bakın, içerisinde bu maddeler olmasın. Aynı zamanda mesela ojelerle ilgili çok fazla şey düşünmüyoruz. Hani evet kimyasal olduklarını biliyoruz ama bana bir şey olmaz ki zaten tırnağıma sürüyorum diyebiliyoruz. Aslında ojelerin içeriğinin temiz olması çok önemli. Çünkü biz farkında olmadan gün içinde elimizi çok fazla ağzımıza götürüyoruz. Bir şey yerken dokunuyoruz, işte düşünürken bazen tırnaklarımızı yiyebiliyoruz ya da gözümüzü kaşıyabiliyoruz, yüzümüze devamlı temas ediyor. Ojenin içerisinde bulunan bu kimyasallar cildimizde farklı reaksiyonlara sebebiyet verebiliyor. Örneğin bir dermatoloğumuzdan öğrendiğimiz kadarıyla göz kapağı egzamalarında genellikle ojelere bakarlarmış. Yani ojelerin içeriğinde herhangi bir alerjik reaksiyon var mı? Bu size göz kapağında egzama olarak geri dönebilirmiş. Normalde göz kapağında olabilecek herhangi bir şeyden ojelerimizi sorumlu tutmayız. Ama yine dediğim gibi gün içinde çok fazla dokunduğumuz ve temasta bulunduğumuz için ellerimizle birlikte tırnaklarımızın üzerine sürdüğümüz şeyler de oldukça önemli. Ben şimdi oje sürmeye devam edeyim. Pembe mi sürsem, bunu mu sürsem bilemedim. Galiba şunu süreceğim.
Çok güzel bir renkmiş. Tek katta bile oldukça kapatıcı ve yoğun renkler. Şimdi ikinci katı süreceğim. Renkler iyice ortaya çıkacak. Tek kat olarak da tercih edebilirsiniz siz eğer isterseniz. Ben biraz daha renkleri yoğun seviyorum. Şimdi bunları sürdükten sonra üzerine hem kalıcılığını arttırmak hem de parlaklığını biraz daha arttırmak için parlatıcı sürüyorum. Bu bir top coat aslında. Jel etkili tırnak parlatıcısını da ojelerin üzerine uyguladıktan sonra şimdi bitkisel tırnak iksirini tırnak etlerime nazikçe uygulayacağım. Bu ürünün en büyük özelliklerinden bir tanesi %100 bitkisel yağlardan oluşuyor olması. Hem tırnağınızı hem tırnak etlerinizi çok güzel nemlendiriyor. Tırnağınıza derinlemesine bir bakım yapıyor ve hızlı uzamasını sağlıyor. Şöyle uyguluyorum. Tırnak etlerime şöyle tırnağımın çevresine bir U harfi yapacakmış gibi uyguladım. Biraz ojem kuruduktan sonra şu yanlarına hafif hafif masaj yapıyorum. Ve böyle bırakıyorum. Tırnak bakımım genellikle bu şekilde oluyor. Bunun dışında el bakımı olarak da şöyle bir rutinim var. Peelingli el bakım yağı benim en sevdiğim ürünlerden bir tanesi. İçerisinde organik arnika ve çilek çekirdekleri var. Elime şöyle hafifçe aldıktan sonra göstereyim. Peeling yapıyorum. İçerisindeki yağlar hem cildimi derinlemesine nemlendiriyor hem de bu minik çilek çekirdekleri böyle masaj yaparken beni çok rahatlatıyor, çok güzel hissetmemi sağlıyor. Ardından suyla duruluyorum. Şimdi gidip durulayıp geleyim hemen. Peelingli el bakım yağıyla ellerime peeling yaptıktan sonra eğer oje sürmediysem bitkisel tırnak bakım iksirini yine tırnak diplerime uyguluyorum. Bu süngerli yumuşak bir aplikatör. Bu aplikatörle direkt tırnak çevrenize, eğer elimde oje yoksa tırnağımın üzerine de biraz gelecek şekilde uyguluyorum. Ardından masaj yapıyorum. Hem tırnaklarımın üzerine hem tırnak etlerime. Bu ürünü böyle düzenli olarak kullandığınızda hem manikürünüz daha geç çıkıyor hem de tırnak etlerinizde o böyle hani kurumalar önlenmiş oluyor. Hem de bence tırnakları da çok güzel besliyor ve hızlı uzamasını sağlıyor. Tırnak bakım iksirini de sürdükten sonra üzerine bir el bakım kremi sürüyorum. Bu el bakım kremlerinden benim tercih ettiklerim arnikalı olanlar. Siz daha farklı kokularda tercih edebilirsiniz. Plaisir Nature serimizin mango kokulu, zeytin kokulu, vanilya kokulu ya da Hindistan cevizi kokulu el kremleri de var. Aynı zamanda eğer parfümünüzün kokusunu arttırmak isterseniz de La Collection serimizde parfümlü el bakım kremlerimiz de var. Ben bugün arnikayı tercih ettim. Şöyle bir miktar elimin üzerine alıyorum.
Elime masaj yaparak böyle iyice yediriyorum. Bence el kremi sürmek, ayak kremi sürmek gerçekten insanı çok rahatlatan aktiviteler. O yüzden psikolojik olarak da kendimizi iyi hissetmek için atlamamamız gereken rutinlerden. Son dönemde özellikle bu koronavirüs sebebiyle devamlı el dezenfektanı kullanıyoruz, kolonyalar kullanıyoruz. Bu da aslında cildimizde çok fazla kurumaya, belki egzamalara sebebiyet veriyor. Özellikle bu dönemde el bakımınızı atlamamak çok önemli. Mutlaka el bakımınıza özen gösterin özellikle bu süreçte. Bugünkü videomuzda size hem tırnak bakımından hem de biraz sevdiğim el bakımından bahsettim. Eğer el bakımı ve tırnak bakımı ile alakalı sorularınız varsa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize ve özellikle ellerinize bu dönemde çok iyi bakın. Hoşça kalın.